Evet arkadaşlar, öğlen geldik. Sınav var diye işten erken çıktık. Tavuklarımıza biraz karpuz takviyesi yaptık. Onlar karpuzlarını yerken biz de biraz öğlen hasılatına bakalım hemen. Şöyle. Hemen ilk baştan dört tane güzel yumurtamızı aldık. Devam edelim diğer folluğa. Buradan da dört tane daha. sekiz oldu. Şöyle koyalım. Hop. Burada beyazlardan biri bayağı büyümüş yani. Hatta şöyle. Baksanıza şu boy farkına. Bu daha yeni kılavuzlar. Onu da koyalım. O büyük ihtimalle çift sarılı gibime geliyor benim. Hatta kesin çift sarılı. Bayağı büyükmüş. Şöyle burada bu anne. Anne sakin ol. İlla gurka yatacak. Her gün bizi uğraştırıyor. Var mı yumurtan? El alemin yumurtasını yatıyorsun. Ayıp değil mi? Sakin ol. Sakin ol. Oh maşallah. İki tane daha. Başka var mı? Ha, sakin ol. Şşt. Bakalım. Başka kalmamış. İlla oturmak istiyorsun. Al sana bir tane sahte verelim. Al buyur. Biz de yumurtalarımızı alalım. Kaç tane çıktı? Daha öğlen belki birkaç tane daha akşama kadar yumurtlarlar. Şöyle on dört tane çıktı. Allah bereket versin diyelim.